Herkese iyi akşamlar. Yine Hünkar e, zeytinyağı fabrikasına geldik. altı yüz kilo zeytin getirdik. Son hasat bu artık. Bir abimizin zeytini. Gördüğünüz gibi yine her yer zeytin dolu. Çünkü okullar tatil olduğundan dolayı e, hareketlilik tekrardan başladı burada. Bütün fabrikalar şu anda tıklım tıklım dolu. altı yüz kilo e, son hasat demiştik. Artık son zeytin. Zeytini çekme bedeli kilogram başına üç T L arkadaşlar. Çok soru geliyor bu konuda. üç T L. Gördüğünüz gibi tazikli suyla yıkanıyor tekrardan boşalan zeytinler. Arkadaşlar e, kazanlardaki sıcaklığı görüyorsunuz. otuz üç, otuz üç, otuz, otuz dört, otuz dört, yirmi dokuz, otuz bir. Yani yirmi dokuz ile otuz dört arası. Arkadaşlar burada bir abimizin zeytinine bakalım. Ee, sekiz yüz yirmi kilo getirmiş. iki yüz kırk sekiz kilo yağ almış. Yani üç nokta üçte bir. Allah bereket versin. Çok güzel bir rakam. Gerçekten. Arkadaşlar zeytinler bu banttan geliyor. Şu kırıcıya dökülüyor. Kırıcıdan sonra hamur olarak bu makinelerin içine geliyor. Buradan sonra sıkma bölümüne geliyor. Sıkma bölümünden sonra da arkadaşlar şu gördüğünüz bölümde yağ yıkama, ayrıştırma bölümü. En son bölüm burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tonlarca zeytin geliyor. Okulların tatil olmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar bize sıra geldi çok şükür. Burada Kadirli'nin ünlü gazetecisi Selçuk Savran Bey de var. Hoş gelmişler.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Siz de zeytin çektirmeye mi geldiniz yoksa?
Evet, biz de zeytin çektiriyoruz. Yani zeytincilik e, bölgemizde son derece önemli bir tarım ürünü haline geldi.
Evet.
E, insanlar için hem bir geçim kaynağı hem sofralara e, gelen muhteşem ve sağlıklı bir e, lezzet diyelim. Bölgemizde de son derece ilerledi zeytincilik ve birçok da fabrika var şu an bölgemizde. İşte insanlar da geliyor buraya, zeytinini çektiriyorlar, yağ çıkarıyorlar, ev ihtiyacını karşılıyorlar. Bir kısmını satarak değerlendiriyorlar. Ee, umarız bu zeytincilik bölgemizde daha da gelişir inşallah.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Şimdi bizim sıramız. Şu anda kovaya dökülüyor. Burada üç çeşit zeytin var. Gemlik, Kilis ve Edremit. Bunu evde yiyecekleri için e, çok önemsememişler. Üçünü de karıştırmışlar, getirmişler.
Birazdan bunun verimine bakacağız. Ee, son artık bu son hasat diyoruz biz buna. Ne var ne yok hepsi toplandı geldi. Gördüğünüz gibi üç çeşit zeytin var bunun içinde. Zeytinlerimiz banttan taşınmaya başladı. bir saat on beş dakika sonra inşallah yağ olarak çıkacak. Evet, ilk yıkanma başladı. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit zeytin var bunun içinde. Evet, bugün üç numaradayız. Gördüğünüz gibi tam altı yüz kilo zeytinimiz. İlk zeytinler gelmeye başladı. üç numaradayız. otuz bir derecede sıkım yapılacak. Gördüğünüz gibi otuz bir derece. Az sonra bakacağız kaçta kaç verdiğine. İlk baştaki Kilis, onun yanındaki Edremit ve şu Gemlik. Üç çeşit zeytin var. Az sonra yağ durumuna bakacağız, rengine bakacağız. Arkadaşlar son dakikalar artık. üç numaradayız. Aslında operatörler şöyle söylüyor. Bir saatin üzerindeki yağlar makinede kaldığı zaman yanma oluşuyormuş. Ne derece doğru ne derece yanlış bilmiyoruz. Ama söyledikleri bu. Sürekli yağ fiyatları soruyorsunuz. Yağ fiyatları iki yüz elli T L şu anda. E, fabrikada aynı fiyattan satıyormuş iki yüz elli T L'den. Haberiniz olsun. E, üç yüz kilonun altında zeytin getirmemeye bakın. Daha önce de söylemiştim. Az önce e, iki yüz iki yüz elli kilo getirip geri dönenler oldu. Evet, yağımız gelmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar, üç çeşit zeytinden çıkan yağımız gelmeye başladı. Dediğim gibi Edremit, Gemlik ve Kilis zeytini dolumu gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi kiloluk bidonlar. Az sonra bakacağız. Şöyle biraz geniş çekeyim. İlk bidonumuz doldu. Hadi yirmi gram daha. Evet, yirmi, yirmi kilo oldu. Sarı yağımız gelmeye devam ediyor. İkinci bidonumuz da dolmaya başladı. Kaç kilo bekliyorsun? Kaçta kaç?
Ne kadar çok verirse o kadar iyi.
<laughs> Mantıklı. Ne kadar çok verirse o kadar iyi diyor. Mantıklıydı, evet. Yağımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir taraftan dolum devam ediyor. Kilosuna bakıyoruz hemen. Bakıyoruz hemen. on dokuz kilo.
Şu anda otuz dokuz kilo yağ verdi. Devam edeceğiz. Üçüncü bidonumuz da doluma hazır. Başladık. İki bidonumuz burada. Arkadaşlar elli sekiz kilo burada var. Dördüncü bidonumuz dolmaya hazır. Evet, başladık. Bunlar otuz üç kiloluk bidon, büyük bidon. Evet, otuz üç kilo arkadaşlar. Evet, yağ gelmeye devam ediyor. Burası doksan bir kilo oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, yüz yirmi dört kilo oldu. Doluma devam edeceğiz. Evet, beş bidon doldu. altıncı dolmak üzere. Gördüğünüz gibi devam ediyor altıncı bidon. Evet, dolum devam ediyor arkadaşlar. Evet, otuz üç kilo da bu. Evet, altı yüz kilo zeytin getirdik. yüz elli yedi kilo oldu şu an. Kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum içinde, tankın içinde. Arkadaşlar tankımızın içinde biraz daha yağ var. Şu anda dörtte biri geçtik. Evet, dolum devam ediyor. Sanırım bitmek üzere. Arkadaşlar yüz altmış iki kilo üç nokta yedi kilogram zeytin de bir kilo yağ verdi.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin inşallah. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ ol sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı olsun. üç nokta yedi süper. Maşallah. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük de bu kadar. Saat on iki buçuk maalesef gece yarısı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Bir de videoları biraz daha uzun izlerseniz daha da çok sevinirim. Herkese iyi geceler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Gelen altı yüz kilo, çıkan yüz altmış iki kilo. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Güle güle yesin.